Pantolonu. Allah kahretsin, ay parçası gibi aydınlattı odayı. Ablacım sen niye şu kadar iğne ucu için benim bütün götümü açıyorsun ya? Ya kadın tam iğneyi yapacak, ben hıçkırıyorum. Kadın yapamıyor. Hemşirenin dediğine bak, hıçkırmasanız olur mu? Damarı denk getiremiyorum da. Abla sen salak mısın? Am- Ulan hıçkırıyorum diye buradayım ya ben zaten. Elimde olan bir şey olsa niye buraya geleyim lan? Neyse dedi, biraz sohbet edelim, kafanız dağılsın. Ablacım sen şimdi göt görmeye çok alışık bir insan olabilirsin de ben göstermeye alışık değilim. Sence bütün götüm açıkken benim kafamın dağılma ihtimali var mı ya? Tamam dedim, hazır bari götüm masaya sermişiz, anlat basur tedavisi nasıl yapılır? Kadın durdu bana şey dedi. Ya dedi galiba ben sizi bir yerden tanıyorum. Na- nasıl yani abla? Abla dört dakikadır ben senin suratına bakmıyorum. Sen beni götümden na- nasıl tanıdın? Yanlış anlama dedim, benim karım beni götümden tanımaz. Sen nasıl tanıyorsun? Lan benim aklıma o zaman anlattığım hikayeler gelir mi sence? Hayatımda ilk kez bir kadın beni götümden tanıyor. Öyle bir konuşuyorum ki sanki bütün erkekler beni götümden tanıyormuş da ilk kez bir kadın tanımış. En son kadın